Deccal emrindeki din adamlarına, Deccal konusunu örtbas ettirir. Hazreti Sa'b İbni Cessamet rivayet edildi, Deccal, insanlarca kendinden bahsedilmeyip unutulmadıkça ve imamlar minberlerde ondan bahsetmeyi terk etmedikçe çıkmaz, açıklama. İnsanların, Peygamberimizin Mehdi, Deccal ve Süfyani gibi ahir zaman şahıslarını anlattığı hadislerini öğrenip onları tanımaları, onların alamet ve icraatleri hakkında bilgi sahibi olmaları Deccal'in hiç işine gelmez. Müslümanların, Deccal'in ve onun İslam dünyasındaki adamı Süfyani'nin fitnelerine karşı bilinçli ve uyanık olmaları, onlara karşı Mehdi'nin safında yer almalarını Deccal asla istemez. Bu nedenle, Deccal çıktığı zaman kendi varlığını ve sinsi faaliyetlerini gizlemek için emrindeki ve kontrolündeki din adamlarına kendisinden kesinlikle bahsetmemelerini, Mehdiyet, Deccaliyet, Süfyani gibi ahir zaman konularını asla gündeme getirmemelerini, hatta her fırsatta yalanlamalarını emreder.